Her yer Aziz, her yer Yıldırım. Biz 3 Temmuz'u unutmadık, unutmayacağız. Sayın Ali Koç nasıl unutuyor onu merak ediyorum. Çünkü 3 Temmuz'da aleyhimize Hamdi Akın Trabzon için şike yaparken, Ankara Gücü'ne yardım ederken şu an nasıl yönetimini alıyor? Bundan hiç utanç duymuyor mu? Çok merak ediyorum. 2012'den sonra başarıların 3 Temmuz'la alakası yok demiş başarısızlığın. Neyle alakası var? 2018'de formamızın göğsünde sponsor yok dedi kendisi. 2018'de gittiler Barcelona'ya Beko olarak sponsor oldular. O zaman Fenerbahçeli değil miydiniz Ali Koç? Niçin Fenerbahçe'ye sponsor olmadınız? Gözümün üstünde kaşım var dediniz. Ürktüm dediniz. Ürken bir Fenerbahçe başkanı olamaz, olmamalı. Çünkü biz Aziz Yıldırım'ı korkmadığı ve bize liderlik, komutanlık yaptığı için başkan olarak görüyoruz. Bizim 3 Temmuz mücadele ruhumuz, bizim Kuvayi Milli ruhumuz Aziz Yıldırım'dır. Ve ona karşı Fenerbahçe'nin şampiyonluk yapmasını istemiyor şeklindeki imanınız, inanın bütün Fenerbahçelileri gönülden yaralamıştır. Çünkü sizin en çok başkanlık yapmanızı isteyen kişi, veliahtı olarak gösteren kişi Aziz Yıldırım'dı. Sizi elinizden tutup yönetim kuruluna alan kişi Aziz Yıldırım'dı. Ona vefa göstermeniz, ona saygı duymanız 20 yıllık bu kulübe, bu stadı tek başına hiçbir şekilde devletten yardım almadan taraftarı arkasına alarak yapan bir başkan. Bugün bütün amatör branşları, voleybolda, milli takımda başarılıysak bunların hepsini Aziz Yıldırım sayesinde, Aziz Yıldırım sayesinde masa tenisini seyreden taraftar kulübü olduk. Bugün ve her zaman her yer Aziz, her yer Yıldırım.